Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte yeni gelecek olan 1.24 güncellemesi hakkında bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle videoların devamı için 250 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım o zaman videomuza. Bu bilgiler arkadaşlar Critical Ops'un kendi sitesinden alınarak yapılacaktır arkadaşlar. Önünüzde gördüğünüz üzere. Eğer İngilizceniz varsa bu yazıları okuyabilirsiniz. Yoksa da bu videoya devam ederek ben sizlere anlatacağım. Birinci maddemiz olarak arkadaşlar yeni Canals Map'i geldi. Sizlerin önünüze sunmuş olduğum resimdeki gibi Canals Map'i güncellenecek ve yeni görünüşüne sahip olacak. Eğer detaylı bilgileri görmek isterseniz açıklama kısmında bununla alakalı videom var, izleyebilirsiniz. İkinci diğer özelliğimiz olarak arkadaşlar diğer harita güncellemeleri geldi. Mesela Plaza'dır, Grounded'dir. Onların içerisinde olan böyle ayrıntılarını fark etmediğimiz değişecek olacak şeyler vardır yani. Bunları değiştirecekler. Üçüncü olarak arkadaşlar Operation Warpaint diye yeni kasalar gelecek. Yani Operation Warpaint 2021 gelecek. Resimde görmüş olduğunuz resim eskisidir arkadaşlar. Bundan örnek alarak yeni bir tanesini getirecekler. Dördüncü olarak arkadaşlar yeni etkinlik modları gelecek. Hatta geliyor da. Mesela mollu olan harita, bomba attığımız veya kılıç kullandığımız veya karanlık olan AWP oynadığımız yerler gibi yeni modlar getirecekler. Beşinci olarak arkadaşlar Warpaint çarkı getirecekler. Resimde görmüş olduğunuz eski çarktır arkadaşlar. Ben bu çarkın içerisinde yine eldiven olacağını düşünüyorum. Veya bıçak da olabilir. Ya eldiven ya da bıçak olacak ya da ikisi birlikte olacağını düşünüyorum. Ama güzel bir çark olacağına eminim. Bu yüzden yani çevirmenizi öneririm. Altıncı olarak arkadaşlar hile güncellemesi diye yeni güncelleme getirecekler. Yani hileleri azaltmak için yeni sistemler, yeni yazılımlar kullanacaklar. Ama ben pek fazla işe yarayacağını düşünmüyorum. Yarasa da birkaç hafta yarayacaktır. Çünkü hileciler de aynı yazılımcılar gibi hileyi nasıl koruyorlarsa onlar da hileyi öyle açıyorlar. Yedinci olarak arkadaşlar çeşitli oyun içi düzenlemeler. Yani oyun içerisinde bozuk olan şeyleri düzeltecekler. Yani bozuk olduğunu düşündükleri şeyleri düzeltecekler ve optimizasyon sorunu olmadan rahatlıkça oynayabileceğiz. Veya oyun içerisinde AK skinidir. Boyutları değişeceğini görmüştüm geçenlerde. Hatta resmini de sizlere koyayım arkadaşlar.
Bunun gibi düzelteceklerdir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup da destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu halde outro'ya geçelim.